Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Kapitan Tr'den Furkan ve bugün EST Horror Games oynuyoruz. Korku oyunumuz, ilk korku oyunumuz. Evet, başka hiçbir şey söyleyemiyorum, korkuyorum. Bir de facecam'le arkadaşlar, yani siz görebileceksiniz nasıl korkuyorum, nasıl korkmuyorum, yani yüzümden anlayacaksınız. Bir tane kafa var. Kafa bizi şey yapmaya çalışıyor. Ve biz de oradan para torbalarını alıp dışarı çıkmamız lazım. Casual'da oynayacağız. Casual kolay demek. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım oyunumuza. Bir şey söyleyeceğim. ES yazarsanız Google Play Store'a ya da App Store'a bu ilk çıkar zaten. Onu da yüklersiniz artık yani. Bunun paralısı da var. Yani bak böyle para torbaları işte alacağız. 12 tane. 2 tane aldık. Daha bunun üst katı ve bodrum katı da var. Bunlardan da o canavarın gözünün yani nerede olduğunu izleyebiliriz. Nerede olduğunu görebiliriz. Burada bir şey yok. Bu odada da bir şey yok arkadaşlar. Aha. Ben daha korkuyorum. Eğer akşamsa bu videoyu izlemeyin arkadaşlar. Ve böyle her yer böyle sarsıldığında lütfen sesi biraz alın. Ne? Tabi bilgisayarda izliyorsanız bilgisayarda, tablette izliyorsanız tablette. Bağırırım yani korkudan. Bak, 2 tane. 6 tane oldu. Aa! Nerede? Allah yanımıza geliyor ya Rabbi. Yanımızda. Ah, gördünüz mü arkadaşlar? Bak şu işte o canavarı yakalıyor bizi. Bazı odalara girmiyor. Üst kata gidiyor galiba. Harun koş!
Koş. Buraya giriyor galiba. Bismillah. Giriyor buraya. Bakmayın. Arkadaşlar bu odaya girebilir. Bu odaya girebilir. Koş. Koş. Tamamdır. Hah, bu odaya giremez. Görüyorsunuz her yer böyle sarsıldığını, lütfen biraz sesinizi alın. Çünkü bağırıyorum korkudan. Normal. Bir göz çıkarsın. Bir tane çıkarıyor bir de arkadaşlar. Bir. Bakalım nerede? Bodrum katında. Yes. Kazandık artık oyunu. O bodrum katında oyalanırken ben burada her şeyi alayım kaçayım. Mantıklı. Oh man, no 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 no. Oraya gitme. Oh. Anahtar. Abi bu müziği açınca o bize geliyor. Sakın açmayın. Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sarsıldı, tamam. Burada. Bunu açarsanız gelir. Tamam. Korkmayın arkadaşlar. Bu odaya giremez. Nereye girebilir miydi ya? Ben bilmiyorum ki. Odaya girebilir miydi? Korkuyorum arkadaşlar. Bir yandan da. Allahümme salli. Ya ve la kuvvete illa billahi azim. Niye geçmiyor ya bu? Öldüreceğim ben bunu. Au. Anahtar var zaten. Bir tane. Bir tanecik. Ya buraya istemiyorum. Hayır. Anne. Neredesin anne? Anne.
Korkuyorum.
Tamam. Tamam. Geri. Geri git. Koş koş koş. Ah, arkadaşlar. Tamam. Bana bir göz lazım da. Allah'ım. Puh. Puh sana. Neyse. Daha bir tane daha oynayalım. Of ya. Ay, oyunu öğrenmişsinizdir az çok. İnşallah. Öğrenmişsinizdir. Bu admin. Ya orada olmasaydı kazanacaktım ya. Niye şey oluyor? Sil. Yeni gir. Arkadaşlar yani bu akşamsa karanlıkta uyuyacaksınız veya teksiniz, bu videoyu izlemeyin. Uyarıyorum size yani. Rüyanıza Allah korusun. Rüyanıza girebilir. Yani panik yapabilirsiniz evinizde mi diye. Yani bu kadar mı oynasak ya acaba? Bakalım kaç dakika olmuş? 8 dakika. Bence burada bitsin video arkadaşlar ya. Çok fazla oynamayalım. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi oyunlar. Abone, yorum ve like. Like yani beğen. Bu videoyu beğenin. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.